Ne yapmaya karar verdin?
Kuşlar. Şimdi bunları sürüyoruz. Ya. Yapışsana. Şimdi kuşlara böyle bir ev yapacağım. Ama aklıma bir, bir şeyler devam eder mi?
Ne mesela?
Canım.
Hadi Süper Mario şey izleyelim. Recep İvedik Süper Mario.
Spor Mario ne demek?
Recep İvedik Süper Mario tarifi beş.
Hı hı. Hmm. Şimdi bunu buraya böyle sürelim. Şimdi yapıştırıyor onu üstüne sürelim.
Butonlaşması lazım.
Söyleyeyim. Şimdi biz biz böyle bir kuşlara yuva yapabiliyoruz.
Evet.
Evet. Annemle. Ama kartonumuz var. Kartonumuzu birleştireceğiz.
Sen bozdun ki benim yaptığım evi.
Hayır, böyle olmuyor, böyle oluyor evler. Bizim buradaki evler. Annemle hem de. Şimdi ne yapacağım düşün.
Hani tuzak yapıyordun demin.
Şimdi şimdi bunu buraya. Şimdi bunu böyle sürdük mü tamam yeter. Şimdi böyle bu yapıştırıyor. Şimdi bununla işim yok. Şimdi hmm, ne yapacaktım düşünemedim. Şimdi biz bu böyle koyuyoruz. Şimdi böyle yapıştırıyoruz. Böyle işte. Şimdi anne.
Aşkım.
Şimdi ben makası alıyorum. Şöyle diyorum ki keseyim diyorum.
Hı.
Şöyle.
Çektim. Şimdi. Şimdi. Geldik buraya. Hmm.
Hayır, sehpanın üstüne yapıştırma anneciğim.
Ben
Aşkım, kağıdın üstünde yapar mısın onu?
şimdi. Şimdi bunu alıyorum. Ellerim kirlensin, bir şey yok.
Olsun, yıkarız anneciğim sonra ama ellerini çok batırmamaya çalış.
Şimdi buraya sürdük. Şimdi ne yapacağız? Tam şuraya boya yapacağız. Tam oralara yaptık boyaları. Hani ben böyle kaşıyorum arada. Arada da büyüdüğü için böyle birazcık şey yapıyorum onları.